Kahvaltı hazırlıyorum. Evde ev ekmeğimiz vardı. Şöyle ince ince küçük küçük doğradım ve tereyağda biraz kavuruyorum. Bir tarafta da üç tane yumurtayı biraz şekerle çırptım. Şimdi içerisine tuz ilave ettim ve mikserimle karıştırmaya devam ediyorum. İsteğe göre içerisine baharat katabilirsiniz. Bir miktar da kaşar peyniri rendeledim. Evet, ekmeğim iyice karıştı. Şimdi iyice çırptığım yumurtaları üzerine döküyorum. Ve bir kapakla üstünü kapatıyorum. Şöyle üzerine kapatıyorum. Ve biraz piştikten sonra üzerine kaşar peynirini döküyorum. Ve tekrar üzerini kapatarak pişmeye bırakıyorum. Kahvaltımız hazır. Gördüğünüz gibi. Ve ben üç kişilik hazırladım. Siz tabii ki daha fazla veya daha az hazırlayabilirsiniz. Yanına da çayımızı doldurursak.